Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı açıkladı. iki bin on yedide Türkiye genelinde dar gelirli ve emeklilere özel altmış beş bin yeni konut daha yapılacak. Hedef iki yüz elli bin kişiyi ev sahibi yapmak.
beş bin konut yaklaşık Türkiye'de üretilen toplam konutun yüzde onuna tekabül eden bir rakamdır. Dolayısıyla bu bir vatandaşın, yani ev almakta zorlanan, konuta ulaşmakta zorlanan dar gelirli vatandaşlar için zaten Toplu Konut İdaresi'nin dost eli bir kuruluş olarak söylüyoruz. İçinde bu yüzde yirmi beş emekli vatandaşlarımıza kontenjan ayırıyoruz. İster özel proje anlamında. Mesela bu yıl on beş bine yakın konut emekli vatandaşlarımızı konut sahibi yaptık. Hiç konut sahibi olmayandan başlayarak
Bu konutlar dar gelirliler ve emekliler için. Ancak halka sorduğumuz zaman konuta bu fiyatlarda ulaşmakta zorlanıyoruz eleştirisine çok sık rastlıyorduk. Biz de sorduk, bu konutlara ulaşmak için en önemli kriter nedir? Ödemeler nasıl ve ne kadar olacak? Bütün detayları bize TOKİ Başkanı Ergün Turan anlattı.
en önemli ve yegane şartı hiç konut sahibi olmamaktır. Yani ilk önce hiç konut sahibi olmayanları e, tespit ediyoruz. Onlardan başlıyoruz ve iki artı bir dairelerimiz için Türkiye'nin her yerinde, İstanbul hariç, orada rakam biraz daha yüksek, hane geliri üç bin iki yüz liranın altında olmak zorunda. üç bin iki yüz liranın altında olmak zorunda. Bu İstanbul için üç bin yedi yüzler civarında.
Peki ödemeler nasıl?
Tabii bu çok önemli. Bakın üç yüz lirayla altı yüz lira arası taksitle olan konutlardır ve iki artı bir dairelerimizin tamamında taksit ödemeleri eve taşındıktan sonra ödemeye başlar vatandaşlar.
iki bin on altı yılında TOKİ'nin yaptığı altmış beş bin konuta tam iki yüz on bin başvuru olmuştu ve çekilişle sahipleri belirlenmişti. iki bin on yedi yılında da talebin yüksek olması bekleniyor.
Çok heyecanlıyım.
Hikmet Karagülle.
Allah cümlesine nasip etsin.
Allah'a şükür bana bir ev çıktı. Çok çok memnun oldum.
TOKİ Başkanı'na göre dar gelirliye konut projesi Anadolu'da yaygınlaştıkça büyük şehirlere göç dalgası da azalacak.